Lobiye tıklıyorum. Neye tıklayayım, neye tıklayayım, neye?
Ya oğlum benim açtığım odaya girsene.
O da nerede yarram?
Ada bacın bak.
Roblox user 2 1 5 1 Mono Chrome Studio Spray Alpha Testers Award'ı.
Oğlum o ismi nasıl, neye düşünerek şey yaptın ya?
Ben yapmadım. Bak bir gün hesabımın Roblox ismini Organ Altre Mafyasıyım yapayım dedim. Ertesi gün hesabım silindi. Çok şükür geri açtılar.
Evet.
Bacay Toski ne yapıyoruz lan? Action diyor.
Gençler birbirimizi sikiyoruz arkadaşlar.
Wow! Lan maymuncuk!
Ha ben korktum.
Ananı avradını.
Okan korktum sana.
Yo yo. Ne lan? Kamera nasıl açıyor?
Kamerayı.
Ananı avradını ne yaptın?
Karanlık yerlerde onu... Kim kaç?
Wow! Ananı avradını ben niye öldüm?
Bir yere yapışın bir duvara.
Gençler bir ok var. Ok bir yere gösteriyor.
Aa evet, o gösterdiği yere gidiyoruz.
Ananı avradını o neydi?
Dur dur dur.
Öyle tahmin ediyorum.
Beyler burayı biliyorum. Burada bir su canavarı var. O bizi sikecek.
Oğlum sen niye bana bakarak yürüyorsun?
Ben kimseye bakmıyorum.
Bana bakıyordun abi.
Şu an normal yürüyorum.
Yo bana bakıyorsun şu an. Manyağa bak kafası dönüyor.
Lan nasıl sana bakın?
Lan bildiğin kafam bana dönüyor.
Ha birazcık lanetliyim.
Bizim gerizekalı boldu la. Tamam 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 bırak bırak bırak. Burak geliyor, Burak geliyor. Burak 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 Burak. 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 Kuzen koş. Ananı avradını bu ne?
Gel. Gel o az önce geçtiğimiz yerden.
Bana doğru gel. Allah belanı bana doğru gel. Ne yapıyorsunuz siz? Bana doğru. Allah belanı versin ya.
Gençler
Allah oğlum çok hızlı bu. Tek atacağım amına. <laughs> Diyeceğim de bana attı. Bana attı fake. Bana fake at. Ananı avradını. Aa! Ayağa kalktı.
da kapı mapı açılmadı.
Millet az kaldı ölüyor.
Tamam o zaman bir tane daha var.
Millet az kaldı.
Ben iki tane açtım.
Oğlum, kaçsana sabit bir yere mi?
Ananı. Aa!
Geldi amına koydum, canavar ayaklanmış amına koyayım. Atladım.
Ananı sikeyim çabuk, ben öleceğim. Aa lan çabuk.
<laughs>
Atlayacağız.
Atlayın. Öldüm amına koyayım. Kadir solundaki kapıdan açacaksın. Solundaki... Dur.
Oğlum çok hızlı lan bu.
Aynen çok güzel.
Bu beni sikiyor amına.
Ben anahtar... Yo yo bir şey olmaz, bir şey olmaz. Evet sikmesi dışında bir sorun yok. Tamam o bize gel. Şimdi git artist şeyi aç.
Allah belanı. Kokluyor lan bu.
Git amına kodumun hayaleti.
Ananın <laughs>
Artiste gidiyor.
Cıbırık. Burada ne yapıyoruz? Bu ne oğlum?
Aa burada anam bak 40 Robux boşa gitti amına koyayım. Bana ver ya göt deliği.
Ya bir şey olmaz. Baban götürü. Gençler kendimi takip ediyorum.
Ananı sike artist arkandayım.
Nasıl lan? Böyle minnacık yerlere falan girebiliyor mu?
Evet giriyor. Benim az önce anamı sikti.
Şu dikenler var, dikenlere girebiliyor.
<laughs> Bir saattir arkandan geliyorum var ya kork diye.
Ne rezil olurdu adam amına koyayım.
Var ya bir saat peşinden gidiyorum korksun diye. Bir dönmüyor arkasına, en son bir döndü. Lan seninle kardeş olsam altıma sıçardım lan evde.
Kardeşim yanımda vuruyor. Bir komşular falan gelir.
Aa!
Ananı sikeyim. Orospu çocuğu.
Arkamıza kaç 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 geliyor geliyor.
Oğlum aklıma şey geldi lan. Ananı! Hay ananı avradını yine kapana kısıldım.
Gitti yani gidelim.
Neredesiniz lan?
Ananı avradını. Yanımdan geçti anasını satayım.
Gençler üfleme sesi geçti.
Ananı sikeyim.
Hayatımda yediğim en büyük bağırma.
Selamun aleyküm.
Ananın. Aga sana yemin ederim ki kayboldu.
Yavaş mı geliyor lan acaba, anlamadım ki. Bu arada har anan.
Ananı avradını. Oğlum boyutu niye bu kadar büyük? Allah belanı.
Ne kovalıyorum seni, göremiyorum ki ama.
Ananı avradını.
Onunla mı?
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim, hızlandı bunlar. Ananı sikeyim arkamda.
Lan zenci göt lan bu.
Ananı sikeyim.
<laughs>